Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dış sesimiz var arkadaşlar. Dış ses bize bazı şeyleri soracak. Şöyle bir kutumuz var. Dış ses, ben şu anda hiçbir şey görmüyorum. Dış ses bir tane kutumuz var. Bunun için dış ses ben gözlerimi kapatacak. Ben içinden böyle bilmeye çalışacağım. Arkadaşlar gerçekten bana göstermedi. Hemen gözümü dış ses bağlasın. Hemen bağlasın, geliyoruz. Arkadaşlar şimdi gözüm bağlı. Gerçekten hiç görmüyorum. Ama sor bakayım.
Bu kaç İkbal?
4.
Kaç?
3.
Bilemedi arkadaşlar.
Bir de hani kutu nerede?
Evet şimdi.
Kutu kutu.
Bir dakika başlıyoruz.
Kutu nerede?
Görüyorsunuz.
Kutuyu buraya koy.
Al.
Nerede?
Böyle göstereyim kutuyu.
Kutu kutu, hayır, kutuyla beraber.
Kutuyla mı göstereyim? Tamam bir dakika, bir dakika alma.
Göster. Gözümü açacağım ben zaten.
Alma bir.
Ben gözümü açacağım. Bir şey olduğu için göremiyorum zaten.
Tamam.
Hemen nerede?
Hemen kutuyu koyalım.
Gözümü açtım. Evet. Ah gözüm. Çok değişik.
Daha...
Evet şimdi. Ne koydu ki? Ey, ne koydun? Istakoz mu bu? Bahçeden. Tada bakılabiliyor mu?
Hayır.
Kokabilir miyim? Oy. Ben koydum. Çok kötü kokuyor ya, bu ne? Evde var mı peki? Bir dakika, bizim yaptığımız turşular değil mi?
Evet arkadaşlar bildi.
Aa, gerçekten bir tane tadacağım var.
Tat.
Çok kötü.
<laughs> Çünkü daha olmadı.
Çok sirke. Nerede?
Evet gözünü kapat İkbal.
Hemen sıradakine geçelim. Elimi koyayım.
Evet arkadaşlar şimdi kapattık İkbal'in gözünü. Şimdi ikinci nesnemizi şeyimizi takacak.
Ki koydun mu?
Evet.
Gözümü açayım mı?
Aç.
Açtım. Bakın. <laughs>
Kokmak asla yok. Tatmak yok.
Koka kalksam anlarım. Değil mi?
Ama kokmak yok.
Bu ne ya, tuz mu? Elimi çekebilir miyim? Elimi çektim.
Kokmak yok İkbal. Bakmak yok.
Kokmuyorum, kokmuyorum. Asla. Bir dakika ya. Bu şey acı biber olabilir mi? Değil mi? Son kaç hakkım var?
Evet.
Son kaç hakkım var?
Bir.
Hayır. Kahve.
Evet.
Oha, daha kokusu burnuma kadar geldi. Koklama.
Evet kankası.
Arkadaşlar hemen elimi yıkayıp geliyorum o zaman. Bir dahaki tur hazırlayın.
Arkadaşlar dış ses benden habersiz kapattı şimdi. Dış sesten arkadaşlar gözümü bağlamasını istiyorum. Hemen ya da ben şöyle yapabilirim. Sor bakayım. Ay bir dakika düşüyor. Arkadaşlar en iyisi gözümü bağlayayım, böyle olmayacak.
Tamam.
Arkadaşlar gözümü şu anda kapattı dış ses. Hiçbir şey göremiyorum. Hani nerede bu?
Burada burada.
Kötü bir şey değil mi? Bu ne? Bu ne ya? Ne bu? Bu ne? Şurada bir şey var.
Bilemediysen pas de.
Pas, gözümü açmayı unuttum.
<laughs> Evet arkadaşlar gözünü açmayı unuttuk.
Arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Şöyle yap.
Nerede? Burada bir şey dökülmüş. Pas. Hiç fikrim yok.
Evet arkadaşlar bilemedim.
Şimdi arkadaşlar bilemediklerimize tekrardan döneceğiz.
Gözlerini kapat İkbal.
Şimdi tekrardan gözümü kapatıyorum.
Gözünü.
Şöyle sor bakayım.
Evet İkbal açabilirsin.
Şöyle yapalım tekrardan. Evet. Koyuldu değil mi? Şöyle arkadaşlar şöyle bozmamak için.
Evet.
Ey.
Kokmak yok. Ellerini kolundan çıkartmak yok.
Toz. Turşi mi?
Pas de. Bilemediysen.
Bildim. Tuz. Hiç de tuz koymamış ya. Tuz diyorum. Benden bu yok. Neydi bu lan? Pas.
Gözünü kapat İkbal.
Ay.
Kapat gözünü.
Gözümü hemen kapatıyorum. Arkadaşlar burada elimde hiç kokusu yok gerçekten artık neyse. Ve arkadaşlar normalde
Evet İkbal'cim açabilirsin gözünü.
işte mi? Tekrardan arkadaşlar yaparız. Bu sefer birazcık dağıldı. Şimdi koydun mu? Koydun.
Evet evet.
Ne lan bu? Bu ne? Bunu biliyorum ben canım. Dur bir dakika. Evet yıldızlı değil mi? Ha, yıldızlı perde takılan şey, mıknatıs şeyi.
Evet bitti.
Evet bunu bildim arkadaşlar. Biliyordum zaten bakın. Hemen veriyorum. Sadece gözümüzü hemen kapatalım. Bir dahaki tura şöyle yapıyoruz o zaman. Bir dahaki tura.
Evet başlayalım.
Koydum. Çıkartıyorum hemen. Durun bir dakika arkadaşlar. Şunu yapayım. Ne bu lan? Bu ne? Bunu bileceğimi sanıyor musun? Gerçekten. Ne bu ya? Kutu. Değil mi? Adı var mı bunun?
Ama ne kutusu? Evet bir adı var.
Bir şey var bunun içinde. Nasıl gidiyor lan bu içeri? Pas. Bilmiyorum. Hemen gözümüzü tekrardan kapatıyoruz. Görmedik arkadaşlar. Şu anda birazdan yaptırırım tekrardan arkadaşlar ben bunu çünkü.
Evet gözünü açabilirsin İkbal.
Peki. Bu ne ya? Mıknatıs değil mi? Mıknatıs değil. Ay değil. Arkadaşlar. Ne bu ya? Şey. Tamam adını unuttum biz buna. Arkadaşlar defterleri şey yapmak kıt kıt. Neydi adı? Ha, zımba. Zımba değil mi? Zımba.
Evet. Bildi arkadaşlar.
Bakayım. Evet. Sıradaki tura hemen şöyle yapıyoruz.
Evet şimdi.
Geçtik.
Evet arkadaşlar. Şimdi İkbal bilmeye.
Gözünü kapalı. Görüyoruz.
Evet. Gözünü açabilirsin, ben koydum.
Koyalım. Ne koydum?
Arkada arkaya gideceğiz.
Burada mı?
Evet.
İçi açabilir miyim?
Aç.
Ne bu? Ey! Bu sulu sulu.
Arkadaşlar İkbal elini mahvetti.
Bu ne?
Alayım ben onu. Bilmeye çalış. Bir bırakır mısın? Evet, bilmeye çalış. Ne bu?
Pas. Bilmiyorum pas.
Peki. Arkadaşlar şimdi İkbal'in pasta diye şeyler yapıyoruz.
Bu ne ya? İşte ben bunda şeker. O mu değil mi?
Değil.
Hadi dur gözümü açmayayım.
Aç.
Hardal? Ne?
Hayır.
Karabiber.
Evet.
Evet. Arkadaşlar ben önce toz ilk şeker anladım. Ondan sonra tuz anladım. Da.
Evet arkadaşlar şimdi bir tane daha bilememişti. Onu göstereceğim. Gözünü kapat İkbal.
Hemen gözlerimizi kapat.
Evet kapat. Koydum ben. Aç gözlerini İkbal. Bak.
Bakın. O şey değil mi? Ya, gene bilemedim. Maskara mı?
Evet. Bildi arkadaşlar.
Arkadaşlar bildim. Peki daha var mı?
Hayır yok. Bu kadar.
Arkadaşlar evet arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de ben size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bu videomu beğenenler ve abone olanlara Instagram hesabını ve TikTok hesabını hangisi varsa yorumlara yazsın. Onları oradan takip edeceğiz. Evet.